Herkese merhaba. Ben Mustafa Kerem Akkoyunlu, bir girişimci çiftçiyim. Şimdi buraya başvurmadan önce kendi ekip arkadaşlarımızla birlikte bu havalimanına geldik. Gezdik, dolaştık ve bu soruyu kendimize sorduk. Ne yapabiliriz, ne olabilir burada diye. Açıkçası ya burada dedim, sürdürülebilirlikle bir havalimanını çok kafamda bağdaştıramamıştım. Ama ta ki 100 milyon ziyaretçinin geldiği yılda S formunda alanlar, dönüştürülmüş ürünlerin yer aldığı bir alan yaratabilir miyiz? Sustainable area olabilir mi diye düşündük. Ya da yukarıdan baktığımızda gördüğümüz alan olabilir mi? Biz şöyle mi yapayım? Şimdi problem ne? Problem şu aslında, atıkları Türkiye'de dönüştüremiyoruz. Ama bunların hepsini zaten çözüyoruz da sürdürülebilirsin temel amacı sürdürülebilirlik bilincini yükseltmek, artırmak. Nasıl yapıyoruz bunu? Firmaları teşvik ediyoruz, destek veriyoruz ve somut ürünler üretmesine gözlemlenebilir ve keyifli bir sürdürülebilirlik süreci vaat ediyoruz aslında. Şimdi burada bunu yaparken hepimizin gündelik hayatta karşımıza çıkan, biraz hoyratça attığımız atıklar, bizim için ham maddeleri belirli bir prosesten geçirerek kullanılabilir ürünlere dönüştürüyoruz. Bunları dönüştürürken yani biz de kendimize gene şunu sorduk. Ya biz bunu sürdürebilir miyiz? Hani toprak üretebiliyoruz, saksı üretebiliyoruz ama ne yapabiliriz dedik. Ve pardon.
Mustafa Bey, Çok özür dilerim, bölüyorum. İsterseniz size telsiz vereyim, daha rahat iletişim kurarsınız.
Yapabilir miyiz dedik ve bunlara da sürdürmeye başladık. Yani sürdürdük. Şimdi nasıl bir proses izliyoruz burada? Aslında çok basit bir proses izliyoruz. Kompostlama yapıyoruz, vermikültürü kullanıyoruz. Gördüğünüz o bütün atıkların hepsinden bir toprak üretebiliyoruz. Ya da nitelikli toprak ya da gübre. Hangisini demek isterseniz söyleyebilirsiniz. Buradaki karton, yumurta kabuğu gibi atıklardan 3D kalıplarda aldığımız kalıplar, 3D printerla aldığımız kalıplar içerisine koyup belirli formasyonları getirebiliyoruz. Peki bunların ne özelliği var? Aslında birçok özelliği var ama en büyük özelliği suyu tutabilmesi. Yani sayfalarca özelliğini yazabiliriz herhalde buraya. Ekomat'ın ne özelliği var? Ekomat'ın da en büyük özelliği plastiğe alternatif ama biyobozunur. Zaten bütün ürettiğimiz ürünler biyobozunur. Yani hepsi bir an önce biz doğaya dönsek diye çırpınıyor aslında. Şimdi burada çevresel etkiye geldiğimiz zaman, <coughs> çok pardon, bir uçuş iptal desek nasıl olur diye düşündük. Bazı gazlar için uçuşu iptal edebiliyoruz. Çünkü 1 kilogram toprak ürettiğimizde bu oranlardaki gazların uçuşu iptal olmuş oluyor. O zaman diyoruz ki biz atıkları pistten alalım ve yine 1 kilogram toprak üretelim. Biraz evsel atık, biraz kahve çekirdeği posası ya da birazcık kartonla 1 kilogram toprağı üretebiliyoruz. Peki biz ne yapıyoruz normalde sürdürebilirsin olarak? Ayda 3 ton Toprağı ve gübreyi üretiyoruz. 1000'e yakın saksı ve fide üretimi yapıyoruz. Aynı zamanda da 17 tona yakında karbon salınımının önüne geçiyoruz ve bunu 9 kat artırabilecek bir kapasitemiz var. Nerede yapıyoruz bunu? Yani havacılık tabiriyle şöyle söyleyeyim, 3,5 dakika uzaklıkta yapıyoruz. Çünkü tesisimiz Temelli'de, hesapladık, uçakla 3,5 dakikada gidebiliyoruz. Burası bizim tesisimiz. Burası 5 yıllık bir işletme. Burada ne oluyor? Burada bitkisel ve hayvansal üretim gerçekleşiyor. Kullandığımız, ürettiğimiz bu gübreleri ticari olarak satıyoruz ama aynı zamanda tarım arazilerimizde kullanabiliyoruz bunları. Şimdi diyoruz ki o zaman atıklar dört koldan Ankara'da olsa, yani nasıl bir operasyon yapabiliriz? Ankara'da toplanan atıkları dönüşüm merkezimize götürsek, dönüştürülen ürünleri Ankara'ya getirsek, buradan dağıtımını gerçekleştirsek olur mu diye düşündük. Bizce olur gibi geldi. Ama ne yapabiliriz? Saray alanları kurabiliriz ya da ay saray alanları kurabiliriz. Bu da interaktif saray alanı diyebiliriz. Temelinde bir elma kabuğundan bir kamyon çöpe kadar talibiz. Yani çöplerinize talibiz. Bunu yapacak ekip de az önce gösterdiğim bu çiftliğin hem üreticisi hem de tüketicisi konumunda olan farklı disiplinlerden birçok kişi yer alıyor ekibimizde. Biz çok yeni bir girişimiz. Yaklaşık 6 ay önce bu ekosistemin içerisine girdik. Şu an birçok yerden kabul alıyoruz. Şu an çalıştığımız bir kahve zinciri var, farklı belediyeler var. Yurt dışında da ekolojiyle birlikte çalışıyoruz. Bu sunumu hazırlarken de bir küçük bir karbon hesabı yaptık. İşte 3 fidan gibi bir şey diktik sizin için ama revizelerle büyük ihtimalle daha fazla olmuştur. Teşekkür ederim. <coughs> Pardon.
Çok teşekkür ederiz. Şimdi jürimize dönüyoruz. Buyurun efendim.
Öncelikle teşekkür ediyoruz. Sanırım gelecek dünyamızı kurtaracak adımlardan birinden bahsettiniz. Bu kadar yakın olmanıza da sevindik.
İnşallah.
Bütün bunları yaparken toprak üretiyoruz diyorsunuz. Bildiğimiz anlamda toprak mı üretiyorsunuz yoksa sadece bileşenler olarak mı değerlendiriyorsunuz?
Yani aslında 3 tane ismi var. Bizim bu karışım gübre diyebilirsiniz. Biz nitelikli toprak demeyi düşünüyoruz. Yani bu doğada olan bir süreci biz sadece biraz daha hızlandırıyoruz. Aslında toprak üretiyoruz. İçerisine koyduğumuz, o saksıların içerisine koyduğumuz tohumlar için farklı bileşenler ekleyebiliyoruz. Ona göre madde çözülebiliyor içerisinde. Yani toprak demekte bir sakınca yok diye düşünüyorum.
Süper, teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler.
Ben sınıfta bir mobil app ya da bir <laughs> şey web sayfası gibi bir şey aradım ama onu göremedim.
Yok. Yani arka planında var.
<laughs> Evet.
Çok fazla var. Ekipte de var. AI desteği de var. O da var. Ama yani biz de ekip olarak da çok sıkıldık. Biraz daha böyle artık eskiye keyif dönüşümlü bir şeyler mi yapsak diye düşündüm.
Esasında çok doğru ama şey böyle aklıma geldi siz sunarken gerçekten topladığınız çöpün gerçek zamanlı olarak ne kadar toprağa dönüştüğünü böyle gösteren bir dashboardla göstermek çok keyifli olabilirdi.
Evet. Evet, evet.
Hem karbon ayak izi katkısını hem de işte ne kadar toprak üretildiğini falan.
Böyle bir o zaman motivasyon arttırıcı bir etkisi de olabilir diye düşündüm. <laughs> Sadece onu söylemek istedim. Teşekkür ederim.
Yani haklısınız, onu artıracağız ama biz biraz üretim tesis kısmına çok önem verdiğimiz için o kas gücümüz biraz orada aslında. Ama arka planda çalışıyor onlar.
Ellerinize sağlık. Belki çok özlediğimiz şeyleri gösterdiniz.
Teşekkür ederim. <laughs> Sağ olun.
Ben havalimanı özelinde yaygın etkisini biraz sorguladım aslında. Ona bir parça açıklama yapmak ister misiniz?
Tabii ki yani şöyle, burada atılan bütün ürünler, personel yemeğinden, çöplere gelen kahve atıklarından, uçağa alınmayan ürünlerden, tam teknik adı ne onun bilmiyorum. Hepsinden dönüşüm yapabiliyoruz. Hepsini üretebiliyoruz. Yani burada şimdi ben gezerken de beklerken de bakıyorum. Çok fazla atık var. Karton atıkları da başlı başına yeterli bizim için. Kahve atıkları geçerli. Ama mesela yemek atığı bizim için daha cezbedici diyebilirim yani. Ya atık cezbediyor bizi, öyle diyeyim yani. Düşün hani çöp bakan birisi yani. Başka yoksa teşekkür ederim.
Teşekkürler. Başka soru var mıdır efendim?
Sağ olun.